Evet arkadaşlar, şimdi P K X D'de güncelleme gelmiş.
Güncelleme yapmaya çalışacağız.
Evet ama silinebiliyor diye de bir haber geldi.
Biliyormuş.
Şu an çok tedirginiz.
Evet. Oyunu güncellemek istemiyorum.
Ama
Ama bir yandan da arkadaşlarım diğer güncellemiş. Şu an evet, hiç emin değilim.
gidilemiyor. Yanlarına ışınlanamıyor. Bir ayarlardan yani biz e, şeye baktık aslında, değil mi?
Neyi?
Oyunun App Store'una baktık. App Store'unda güncelleme yok.
Bakar mısınız? Tamam diyorum.
Bak tamam diyor.
Beni arkadaşım davet ediyor. Gidiyorum.
Şuraya ışınlanmaya hazırlanıyor diyor.
Işınlanıyor diyor.
Ve diyor ki sonra işte bu uzun yazı geliyor. Şimdi gelecek. Gelemedi. Gelemedi. Heh.
Işınlanamıyorum.
Işınlanamıyorsun. Bir tane yazı var. Ee, güncellediğinizden emin olun diyor.
Evet.
Şimdi ayarlara bir girelim.
Anne ayarlara girmeyeceğim. Oyundan çıkıp benim oyunu yüklediğim platforma gitmem lazım.
Ama senin oyunu yüklediğin platforma gittik ama orada güncelleme yok.
Oradan bir daha bakalım şimdi, bekle.
Büyük bir ihtimalle Yekta'mız da oradan sildi.
Evet.
Oradan silmeyelim. Sen şimdi P K X D yazdık.
Bak aç var sadece.
Bir açsana oradan.
Güncelle yok.
Aç bakayım.
Oyuna gidiyorum anne açınca.
Tamam aç. Sen aç bir.
Oyundaki ayarlardan bir bakalım.
Bir dur. Belki buradan açınca güncellenmiş hali yüklenir. Bak yükleniyor diyor.
Hayır hayır. Güncellenmiş hali olsaydı arka planda bunlar olmazdı. <coughs> Başka bir...
Tamam. Dur.
Işınlanamıyorum.
Evet, ışınlanamıyoruz arkadaşlar. Bir ayarlara gir bakayım. Takma at, efekt, müzik, bildirim, takip et, hesabı. Bak sağdan hesap sil var.
Evet.
Sakın.
Acaba Yekta mı öyle bir şey yaptı?
Müzik değil. Acaba öyle bir şey mi yaptı? Ama şey de yok. Neydi onun ismi? Güncelleme de yok. Var mı güncelleme? Şurada bak uyarı veriyor. Bir ona bas bakayım.
Arkadaşlardan uyarı veriyor.
Hmm.
Baksana bütün arkadaşlarım oynuyor.
Tamam, muhakkak o zaman şey gelir. App Store'a gelecek o zaman Sahra Nur.
Evet.
Eninde sonunda gelecek.
Ama bak.
Bak ne diyor? Lütfen arkadaşının ve kendinin en son oyun güncellemesine sahip olduğundan emin ol diyor.
Evet. Ama güncelleyeceğim tamam ama güncelleme işareti yok.
Emin olamıyoruz arkadaşlar. Emin olamıyoruz. Acaba bizi bilerek mi silmeye şevk ediyor? Silmeyeceğiz. İnadına silmeyeceğiz.
Silmiyorum.
Bekliyoruz. App Store'a gelmesini bekliyoruz.
Silmiyorum kardeşim.
Bu akşama kadar devamlı ard arda bu videoyu çekeceğiz ve bekleyeceğiz. Tamam mı?
Evet.
Devamlı sık sık bakacağız.
Silmiyorum kardeşim ya.
Hadi bakalım, güncellemeyi App Store'a bekliyoruz.
Bekle şunlardan da bakacağım.
Bir oradan da bak. Partiye git. Kendi partini oluştur. Burada değil.
Aa, ben parti oluşturacağım.
Tamam, sonra oluşturursun.
Onu bir video çekeriz anneanne.
Tamam, onu bir video çekelim. Duyurulara bakalım.
Çılgın kamyoncu falan filan. Bunlar da değil. Şimdi şu Sahranur çıkart.
Bunları bunları çıkartma.
Hmm.
Evet, bunları şu an alamam.
Bunları da aldık. Peki şu dolar, sepetteki dolar ne?
Hey. Bu.
Evet.
Bu şey satın alma bir şeyleri. Ben şeyimi nereden satın aldım?
Hmm. Tamam, buradan aldım.
Hayvanımı falan. Sadık dostumu. Buradan aldım kaktüsümü.
Ya yerim.
Kaktüsüm büyümüş mü bakalım.
Tamam, hadi bakalım. Açmışken kaktüsüne de bakalım.
<laughs> Hazır açmışım.
Ama güncelleme yok. Tamam. Ya.
Antrenman devam etmesin ya, ben kullanayım.
Dursun mu? Tamam, o zaman güncelleme şeyinde tekrar görüşürüz.
Evet arkadaşlar, görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi benim diğer tabletime geçtik. Orada güncelle var. Şimdi güncelleyeceğiz.
Çünkü, çünkü bu Samsung.
Evet, bu Samsung olduğu için.
Normal App, App Store değil de bu.
Güncelleyeceğiz.
Dur bir dakika, şöyle yapalım.
Ha, sil diyor bunları.
Eyvah. Hey.
Instagram'ı silemem kardeşim.
Güncelleyebil... Silme sakın Instagram'ı. Diğer Tom oyunlarını sil.
Dur, tüm oyunları izlemek istemem.
Ya eyvah eyvah. Candy Crush.
Kendi Crush sileyim. Ben hiç oynamıyorum.
Sil. Sil Candy Crush'ı.
Angela'yı silmeyi silemem.
Candy Crush çok yüksektir. Silsene Candy Crush'ı da.
Kendi Crush siliyorum zaten. Kendi Crush'a bak.
Silmedi. Ha ha, özür dilerim.
Dur bekle. Bunu silmek istemiyorum ya. bir, iki, üç, dört.
Tamam. Ama bayağı silmen gerekiyor.
Şık oyunlar.
Başka ne var?
YouTube müziği sil.
Eyvah.
Şunu sileyim mi? Smart Things. Ne belli değil.
Sil, bilmiyoruz. O şeyin, tabletin. Hadi hızlı hızlı olalım.
Samsung.
Bir dakika, biz karar verelim.
Evet, uygulamaları kaldırıyoruz ve güncellemek için uygulama silmek gerekiyormuş arkadaşlar.
Yani evet, kaldırdık.
Acaba Yekta da güncellemede sildi mi direkt? Hiç o şeyleri silmedi.
Büyük bir ihtimalle onu dikkatini çekmedi.
Direkt.
Herhalde, bilmiyoruz ki nasıl oluyor.
Güncelleyemeyi, güncellememiş ve girememiş de olabilir oyuna.
Büyük bir ihtimalle silmek zorunda kalmış olabilir. Bilmiyoruz. Bakalım şimdi ne olacak.
Sonra buradan güncelleyememiş, kaldıra basmıştır.
Ha, şimdi
Kaldıra basınca direkt oyun siliniyor bu arada.
siliniyor, evet. Şimdi bu güncelleyeceğiz.
Daha sıfır.
O sıfır, yüzde sıfır.
Bek.
Bayağı yer kaplıyor arkadaşlar. Dolunca göstereceğiz. Nasıl açılacak bakalım.
Evet.
İçinde kalacak mı? Ne olacak?
Bakalım yoksa silinecek mi?
İnşallah akıbetimiz iyi olur. Yoksa diğeri ne yaparız bilmiyorum. Hadi bakalım, dolunca göstereceğiz.
Evet.
Şimdi arkadaşlar e, Samsung tabletimiz güncellenmiş.
Evet. Güncellenmiş arkadaşlar.
Bakalım. İki tane video olur üst üste.
Ben burada ismimi değiştireceğim.
Ya ekran hemen değişti. Çok tatlı.
Sahranur T V yapacağım burada da.
Burada da mı yapacağım?
Burada da yapacağım.
İki tane. Sahranur T V iki yap bunu da. Aynı Instagram gibi.
Hı?
Bu arada Instagram adresimiz de Sahranur T V ve Sahranur T V iki.
Hı.
İki tane.
İnternet yok anne.
Ama internet bu şu an.
İnternet bağlanalım. Ha tamam tamam tamam.
Çekiyoruz ya. Şey e, Ali'ciğim, Samsung'da e, Google'da Google Play'e güncelleme geldi.
Güncelleniyor. Ama Apple'da güncelmiyor.
Apple'a gelmedi. Herhalde daha mı sonra gelir? Sen biliyorsun Apple'ı.
Sese bak. Anne sese bak. Sese bakın.
Oyun güncellemesi.
Sese bak.
Hmm.
Ses çok huzur veriyor. Ben direkt bu, bu kıyafetten alacağım. Param yetiyorsa.
Tamam.
Hadi çok heyecanlıyım.
Evet, yükleniyor. Elimiz dolu son kere açılmıştı. Ha, ses çok tuhaf. Neyse biraz kısalım.
Şarj altı, şarjı nasıl onun?
Hmm. Üçlü priz içeride.
Üç tane çekmek istemiyorum.
Nasıl üç tane çekmek istemiyorsun?
Bir kere atar. Aynı yerden üç tane çekmek istemiyorum.
Şey, bir tane koltuğun arkasında olacak da oradan.
Telefon şarj oluyor ya.
Arkadaşlar şimdi bir sürü ödül var.
E telefonları çıkartırız, buraya takarız o üçlü prizi. Sen o üçlü prizi buraya getir.
Nasıl? Burada yirmi iki arkadaşım var bu arada. Sahranur T V.
Aa, bak buradan arkadaşları şey yapabiliriz.
Buradan kabul edebilirim bu arada arkadaşlar.
Evet, bak burada.
İsmimi o yüzden Sahranur T V yapayım diyorum.
Al tak buraya.
Değiştir, tamam. Bir dakika dur. Bir dakika Serhan, sen de dur. Evet.
Arkadaşlar inmiş.
Şimdi güncellenmiş. Hadi bakalım.
Çok mutluyum.
Bismillah.
Güncellenmiş.
İnşallah aynen öylece duruyordur.
Bir saat gözüküyordu valla.
Evet.
Ama güncellenmiş.
Ya bunun tadı, sesi de çok güzel. Böyle mi açılıyordu? Kapadım mı? Evet, oynuyoruz. Bakalım kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biraz kıssana sesini.
Arkadaşlar valla güncellenmiş.
Hı.
Yani buna kaldıra basanlar, oyunu silenler vardır illa ki. Ama evet kaldıra basmıyoruz.
Onu kaldıra basmıyoruz çünkü yükleniyor diyor.
Biz yükledik yani.
Hadi bismillahirrahmanirrahim. Sahranur seninki değil mi? Bir bakar mısın hemen kendine? Sen misin?
Benim, benim.
Var mı? Duruyor mu her şeylerin?
Benim her şeyim duruyor. Bakalım hayvanlarıma.
Allah'ım cuma sevinci. Bir hayvanlarına bakalım.
Her şeyim duruyor, her şeyim duruyor.
Oh şükürler olsun, şükürler olsun. Koş koş koş. Baklava börek koş koş koş. Şöyle bir tur atıyoruz. Tamam. Evet, güncellememiz tamamlandı.
Evet, çok
Güncelleme de böyle gösterdiğimiz gibi adım adım gösterdik zaten.
Evet, iki, dört.
Şimdi hemen bunun ee, güzelliğini güzel bir video çekeriz.
Evet. Evet, tadını çıkartacağız.
Güncelleme bu kadar. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, <laughs> like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.